Merhabalar arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydınlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz elhamdülillah. Arkadaşlar bakın size prenseslerimle geldim. Bu benim kalanşom. İlk tomurcuk tutan kalanşom. Arkadaşlar bu tür erken açıyor. Bakın rengi de çok güzel. Tomurcukları da gayet güzel. Dolu dolu maşallah. Yaz aylarında çok sıkıntı çektik bunlarla. Çok mücadele verdik. Ama şu an iyiler elhamdülillah. Ben kalanşoları çok seviyorum arkadaşlar. Bütün çiçekleri çok seviyorum ama kalanşoların yeri ayrı bende. Her renk, her çeşitlerinden edinmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar tomurcuklandığı zamanlar bakıma ihtiyaçları var. Bunların vitamine ihtiyacı var. Bizler de doğal kürler hazırlıyoruz bu şekilde evimizde olan malzemelerle. Bakın yumurta kabuğu. Bu yumurta kabuğunu arkadaşlar ben bir gün öncesi kaynattım. Soğudu, iyice dinlendi. Bütün vitamini suya geçti. Bununla çiçeğimi sulayacağım arkadaşlar. Kalanşolarımıza çok iyi geliyor. Bütün bitkilerimize iyi geliyor. Yumurta kabukları. Ben yumurta kabuklarını atmıyorum. Hepsini biriktiriyorum. Ya böyle suda bekletip suyunu veriyorum. Bazen de topraklarına karıştırıyorum. Bizim evde de yumurta çok tüketiliyor. O yüzden asla israf etmiyoruz arkadaşlar. Çöpe atmıyoruz. Arkadaşlar kalanşolar hastalığa çok yatkınlar. Unlu bite aşırı yatkın bir bitki. Sonra ballı baba diye siyah siyah böcekler oluşuyor. Çiçek dallarında çıkıyor arkadaşlar. Yapışıyor oraya resmen. O şekilde külleme hastalığı da olabiliyor. Bunlar bağışıklığı çok düşük çiçekler. Bunlar biraz bakım istiyor. Gözünüzü üzerinden ayırmayacaksınız arkadaşlar kalanşoları. Sürekli takip halinde olacaksınız. Yoksa hastalanıp ölüveriyorlar. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar çiçeğim. Çok tatlı rengi var. Maşallah. Çok seviyorum arkadaşlar çiçeklerimi.
Bunların şimdiye daha büyük olması gerekiyordu. Bakın arkadaşlar. Azar azar veriyorum diplerine. Sular gibi değil tabii ki. Göz kararı. Yani saksı başı birer bardak falan koyabilirsiniz. Benim saksım geniş gördüğünüz gibi. O yüzden her bitkinin dibine birer çay bardağı kadar döküyorum. Yani bir saksıya bir su bardağı dökebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Hiçbir zararı olmuyor arkadaşlar kesinlikle. Tabii ki yumurta kabuklarını yine ben tekrardan suya ıslatacağım. Bekleteceğim, dinlendireceğim. Tekrar tekrar çiçeklerimi sulayacağım onlarla arkadaşlar. Yani sulamada değil de böyle azar azar vereceğiz. Bakın arkadaşlar, kalançolarım yazın çok berbat oldular ve tekrar tekrar tutturdum. Bu şekilde hayata tutundular arkadaşlar. Evet. Hepsi çok tatlı, çok güzeller. Bunlar artık güzelleşecekler. Çiçeklerini açacaklar. Rabbim nasip kısmet ederse bizler de hep birlikte göreceğiz. Bunların çok çeşit renkleri var arkadaşlar. Katlısı var, katsızı var. Bu katlı olanı. Katsız olan da birçok çeşidim vardı. Ama yazları bir kısmını kaybettim. Bakalım hangiler kaldı elimde bilmiyorum çiçeği üzerinde olmayınca. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler de dener, çiçeklerinize uygularsınız inşallah. Hoşçakalın arkadaşlar.